4 yıldan beri beraber yol yürüdüğümüz arkadaşımızla beraber çok güzel çalışmalarda bulundu. Ali Kocamanoğlu adaylığını açıklamak için bugün 12.30'da sizlerle karşı karşıya geldi. Ben kendisiyle 4 yıldan beri çalıştım. Çok mutlu oldum. Çok güzel projelere el attık. Kendisi çalışkan, özverili, iyi bir partilidir. İnşallah önümüzdeki başkanlık sisteminde, başkanlık yolunda hayırlı olmasını diliyorum kendisine. Sözü kendisine vereyim, o kendini daha iyi anlatsın diye düşünüyorum.
Sevgili Cumhuriyet Halk Partili ailem, cefakar, vefakar yoldaşlarım, basınımızın çok değerli emekçileri, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada bulunan herkes bilmelidir ki Cumhuriyet Halk Partili olmak, aydın olmak demektir. Cumhuriyet Halk Partili olmak, önder olmak demektir, örnek olmak demektir. Cumhuriyet Halk Partisi demek, mücadele demektir, demokrasi demektir. Mücadeleden vazgeçmemek demektir. Çünkü bizler mücadele azmimizi savaş meydanlarında kurulmuş Atatürk milliyetçiliğini ilke edinmiş Türkiye sevdalısı, devrimci, Kuvayi Milliye ruhunu taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi ilkelerinden almaktayız. Ben sizlerin içinden geldim. Ben sizlerden birisiyim ve burada sizleri temsil etmek için ilçe başkanlığına adayım. Çalıştığım yıllarda 1987 yılından başlayan memur sendikal hareketinin hep içinde bulundum. Değişik kademelerinde görev aldığım Genel Sağlık Sendikası'nın en son Merkez Yürütme Kurulu'nda örgütlenme sekreteri olarak yaklaşık 6 ay görev yaptım. 1995 yılında kurulan Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu yani KESK'in o dönemki şu anda da mevcut kurucu üyelerinden bir tanesiyim. Sevgili dostlarım, yaklaşık 4 yıldan beri ilçe örgütümüzde ilçe başkan yardımcılığı, ilçe eğitim sekreterliği ve parti okulu eğitmenliği yapmaktayım. Görevlerim gereği hemen hemen hepinizle mahalle bebek çalışmalarında olsun, sandık sorumluluğu ve sandık güvenliği eğitimi sebebiyle olsun çok defa görüş alışverişinde bulunduk. Bu süreçlerde de bizlere desteğinizi esirgemediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gençlik yıllarımda aldığım siyasi kültürümü daha da geliştirerek atılımlarda atalarımdan bana miras, çocuklarıma emanet olarak vereceğim partimin ilçe başkanı adayı olarak karşınızdayım. Sevgili dostlarım, bizler önümüzdeki 2 yıl içinde parti örgütlenmesi çalışmalarının alkışlanacağı bir mevsimi oluşturmak için ilçe başkanlığına adayız. Bizler toplumun bütün kesimlerine ulaşabilmek için ilçe başkanlığına adayız. Bizler bölgemizde her bireyin sorunlarını dinleyip onların siyasetteki sözcüsü olmak için adayız. Bizler çiftçimizin, dar gelirlimizin, emeğinin karşılığını alamayan küçük üreticimizin, sattığını yerine koyamayan küçük esnafımızın sesine tercüman için olmak için ilçe başkanlığına adayız.
Bizler kentimizin mevcut oluşumları ve gerçeklerini göz ardı etmeden doğası ve doğal güzellikleriyle daha güzel yaşanır bir kent olması için ilçe başkanlığına adayız. Bizler yerel yönetimlerin, sivil toplum kuruluşlarının bölgemiz ve kentimiz menfaatleri doğrultusunda seslerini duyurabilmek için ilçe başkanlığına adayız. Yıllardır aldığım parti terbiyem nedeniyle Cumhuriyet Halk Partili olmanın nasıl bir sorumluluk olduğunu en az sizler kadar ben de taşıyorum. Liyakatı, emeği öne çıkartacak bir anlayışla ötekisi olmayan bir örgütün var olması için arkadaşlarımızla tüm gücümüzle mücadele edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Sevgili dostlarım, günümüzde eski yöntem ve usullerle siyaset yapmak artık mümkün değildir. Örgütümüz Atatürk ilke ve devrimlerini özümsemiş, ideolojimize bağlı iktidar mücadelesine canla başla katkı koyacak temsilciler istiyor artık. Bunun için parti bilincini almış, eğitimli, donanımlı kadrolar gerekiyor. 6 Ağustos 2023 Pazar günü kişilerin ve isimlerin seçimini değil, partimizi, ilçe örgütümüzü daha aydınlık yarınlara taşıyacak liyakatlı ve çağdaş düşünceye sahip kadroların seçimini yapacağız hep birlikte. Emeğin en yüce değer olduğuna inanan Cumhuriyet Halk Partisi delegesi haktan, hukuktan, adaletten, emekten ve aydınlık Türkiye'den yanına tercihini yapacaktır. Buna inancımız tamdır. Çünkü bizler otel lobilerinde değil, savaş meydanlarında kurulmuş Cumhuriyet Halk Partisi delegesinin iradesine hiç kimsenin ipotek koyamayacağına inanıyoruz. Bu nedenle tecrübem, birikimim ile 6 Ağustos 2023 Pazar günü yapılacak Cumhuriyet Halk Partisi 38. Olağan Genel Kurulu'nda ilçe başkanlığına Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegesinin teveccühüyle adayım. Bir kez daha hepinize yanımızda olduğunuz ve bize güç verdiğiniz için arkadaşlarım ve şahsım adına sonsuz teşekkür ediyorum. Müsaadenizle sözlerimi Büyük Ozan Nazım Hikmet Ran'ın şu sözleriyle noktalamak istiyorum. Yaşamak şakaya gelmez. Öyle bir ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70 yaşında mesela bir zeytin fidanı dikeceksin. Öyle torunlarına kalır diye değil, ölümden korktuğun halde ölüme inandığın için. Yani yaşamak ağır bastığında yok tek başına kurtuluş, ya hepimiz ya hiçbirimiz. Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi! Yaşasın laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti!
Başkanım, diğer başkan adayımıza da sorduk. Sizlere sormak isteriz. Pazar gününe kadar başka aday ya da adaylar bekliyor musunuz karşınızda?
Şimdi şunu söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi, biraz önce kendi sunumumda söyledim, demokratik bir parti. Dolayısıyla her üyenin, Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmuş her üyenin ilçe başkan adayı olma hakkı vardır. Bence bu konuda bu kararı verecek yine bizim Cumhuriyet Halk Partisi tabanı ve delegeleridir. Ben Cumhuriyet Halk Partililerin sağduyusuna yürekten inanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman için kendi kadrolarını kurmaktan yoksun kalmamıştır. Her zaman da bayrağı bir arkadaşımız diğerinden alıp taşımıştır. Bu konuda ben hiçbir eksiklik veyahut da bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Düzenlediği basın toplantısından sonra Osman Bey'le bir sohbetimiz oldu. Kamuoyunda genel bir intiba var. Sayın Yeniköy'ün belediye başkanı ve ekibinin adayı olarak yola çıktığına dair. Bunu kendisine sorduğumuzda reddetti. Ben örgütün adayıyım dedi. Siz genel itibarla bu yarışı belediyeye ya da belediye başkanına ya da parti içi muhalefete karşı bir bayrak açma olarak görüyor musunuz?
Ben şöyle düşünüyorum. Osman arkadaşımız il yöneticiliği yapmış. Osman Yeniköy arkadaşımız. Ereğli'de yıllardan beri ikamet eden, Erdemir gibi büyük bir kuruluşta çalışan bir arkadaşımız. Herkes gibi onun da kendisinin aday olma hakkı olduğunu düşünüyorum. Buna kimin ilçe başkanı olacağına delegelerimiz karar verecek. Ben o anlamda öyle bir şey düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biraz önce ifade ettiğim gibi ilçe başkanlığı içinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir kadrosu o bayrağı yere düşürmeyecektir. Nerede eksiklik varsa, nerede ihtiyaç varsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün neferleri o bayrağı hedefe dikmek için elinden gelen mücadeleyi gösterecektir. Ben şunu iddia ediyorum. Evet, genel seçimlerde hiç beklemediğimiz bir sonuçla karşılaştık. Ama bu hiç kimsenin umudunu kırmasın. Bizler yerel seçimde Karadeniz Ereğli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak için 7 Ağustos'tan sonra bütün planlarımızı, bütün programlarımızı hazırladık. 7 Ağustos'tan sonra sokak sokak, köy köy, cadde cadde, hane hane yine gezeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Allah'ın izniyle yerel yönetimlerde iktidar yapacağız arkadaşlar.
Belediye ve meclis üyeleri
Bütün katmanları, bütün katmanları.
Mevcut milletvekili ve önceki milletvekilleriyle diyaloğunuz şu an nasıl ve hedefiniz nasıl olmalı?
Elbette önceki dönem milletvekilimizde, şu andaki milletvekilimizde bu partinin önderliğini yapmış büyüklerimiz parlamentoda bizi temsil ettiler ve temsil ediyorlar. Dolayısıyla onların görüşlerini, düşüncelerini almak bizim için elbette öncelikli. Sürekli sürecin başından beri her ikisini de istişare içindeyiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Başkanım, özür dileyerek bir soru daha var. Pazar günü az kaldı. Yönetim kurulu aday listeniz hazır mı? Bu listeyi kendiniz mi yaptınız?
Aynı zamanda bugünkü mevcut 17 kişilik yönetimden bir ekiptaşınız, bir görev arkadaşınız olacak mı yeni yönetimde?
Altan Bey, yine konuşma metninde söyledim. Oluşturacağımız kadroda herkes şunu görecek. Liyakatlı, mesleğinde ehil, gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'ne zaman ayıracak, vakit ayıracak, onu daha her şeyden önceleyecek kadroları bir araya getireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Peki, teşekkür ederim.